El-Kahhar, Kahreden, herşeye her istediğini yapacak surette galip ve hakim. Yerin başka bir yere, göklerin de başka göklere dönüştürüldüğü gün, onlar tek olan, kahhar olan Allah'ın huzuruna çıkacaklardır.
Allah, insanlardan sıkıntıyı gidermeye ve onların kalplerine ferahlık vermeye kadir olduğu gibi, onları büyük bir azapla kahretmeye de kadirdir. Kur'an'da Allah'ın kendi katından gönderdiği azaplarla helak olmuş kavimlerden örnekler verilir. Bu insanlar hak dinden yüz çevirdikleri ve Allah'a baş kaldırdıkları için onlar hiç şuurunda değillerken üzerlerine gelen büyük felaketlerle yok edilmişlerdir. Fakat bu Allah'ın inkar edenlere dünya hayatında verdiği bir karşılıktır. Asıl olan Allah'ın sonsuz rahmetine karşılık onun kadrini tanımayan ve nankörlük eden, yeryüzünde kötülük yapan insanların ahirette karşılaşacağı sonsuz azaptır.